Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden let's go. Beyefendi kırmızı ışıkta geçtiniz, bir daha olmasın burnunuzu kırarız. Eğitimli görevlerini tamamla demişti. Biz de şimdi o görevleri tamamladık ve onun oraya doğru gideceğiz.
Hey hanımlar, ne yapacağım biliyor musunuz? Tekinleri öldüreceğim. Ve sonra, sonra da iliğime kadar pompake. Johnny Sins'i bilir misin? Hani şöyle yapıyor. <laughs>
Hastalıklı herif, iğrençsin, ezik, aptal.
Yavrum gel. Demek de üç beş tur atalım.
Tanrım, tam bir gerizekalı bu herif.
Ama sizin gibi götü açık gezen kızları ne yapayım ben?
Cildi şişman bencil pislik adam.
Namuslu köylü kız dururken. Ömer! Ömer! Yavrum benim be. Seni oğlum çok seviyorum lan seni. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nereye lan, bir fincan kahve vermeyeceğim mi?
Ya siktirtme şimdi kahveni. Ben senin yerine içtim hem de taşaklarımla. Tekinleri yok etmeliyiz. Ömer bir yılanla nasıl başa çıkarsın?
Ne bileyim.
Onun götünü ısırarak.
Hay senin esprini sikeyim.
<laughs> Ömer git ve bize Tekinlerin arabasından bul. Arabayı aldığında buraya geri gel ve elemanı al. Emre. Beraber Tekinlerin yanına gidin. Sonra Tekinlerin etrafında dolan, uyuşturucu yaptıkları yere git ve onların formülünü patlama için kullan. Boom! Hadi defol.
Orhun, sen ne yapacaksın?
Ben arkanızda olacağım. Babamla birlikte kafeye göz kulak oluruz. Kendini çok iyi hissetmiyor da. Anladın mı?
Söz.
İhtiyacım olan son şey belki de bu. Belki de ihtiyacım olan son şey bir lavmandır ama bu da yaklaşıyor.
Gördüm. Şu mu acaba ya?
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım. Kanka biliyor musun, şehrin en işlekli yeri burası. Kanka yolunu mu kaybettin?
Öyle fazla konuşma, sıkmayın o çenene, tamam mı? Sıkmayın.
Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı. Ah siktir, orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Adamları takip et.
I will destroy the Cubans. Tomorrow we feast on the flesh of Vice City is okay with me.
Tamamdır. İçeri girin.
No problem.
Yalnız buraya bir kere daha gelmiş.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
You want you want
You
En la cara, cojones.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
Kaçın!
Evet arkadaşlar. Mal gibi bir görevimiz daha var. Ananı ne oluyor? Lan amına koyduğum oğlu.
Blame my mother. I do.
Yeah motherfucker. Başladı çete fight'ları artık amına koyayım.
Hey hanımlar!
Abi çok şey ya. Şöyle şey. Hani şöyle şey diyeceğim şimdi size. Hani bölüm açısından hızlı davranmamız falan gerekiyor ya.
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Hey, Tekin çetesinin arabasına ihtiyacımız var. Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım.
Ya ananın göt herif.
Hey, Tekin çetesinin arabasına ihtiyacımız var. Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım.
Bin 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 bin. Çok yavaşsın ama. Bak araba pert oldu.
Kanka biliyor musun, şehrin en işlekli yeri burası. Kanka yolunu mu kaybettin?
Evet kanka, yolumu kaybettim. Mal seni.
bir on elli bir numaralı bakım. Konum Güney, Gaziler Mahallesi'nde.
Ah siktir orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Adamları takip et. Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı. Tamamdır, içeri girin.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
No me gusta
I want to hear you. I will. You are as good as dead.
I don't want any trouble. Oye, man. Not in the policia. You trying to kill me or something? I don't like fighting, man.
Kaçın!
Uçun. What the
I want to hear you. I want to.
Trying to kill me? I don't want to. I don't want to. I don't. Policia. Oye, man. You trying to kill me or something? Hey, man. I don't want any trouble, man.
I don't want trouble here.
You better watch your hands, man.
Abi şimdi şöyle buradan gideceğiz. Ha arkadaşlar çok güzel yapmışsınız da yer olarak uzaklaşamadığımız için evet, maalesef. Böyle bir tık daha kendimizi öldürebilmişiz.
No problem.
I want to hear you scream.
This guy trying to knock me out.
Oye, man. I don't want policia.
Şimdi halledeceğiz. Şey olarak bulduk ya yeri, sıkıntı yok. Hani uzaklaşabiliriz.
Hey hanımlar.
Nereden uzaklaşabileceğimizi bulduk en azından. Ananı sikeyim, ne oluyor? What the fuck?
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım. Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım. Kanka biliyor musun, şehrin en işlekli yeri burası. Kanka yolunu mu kaybettin? Ah siktir, orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Adamları takip et. Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı. Tamamdır, içeri girin.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
I will. I don't I don't want any trouble, man. I will. You are. I will. I will bury you.
Hadi let's go.
Kaçın!
Hadi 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 hadi.
I bought your head.
Çık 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 kaç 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 kaç. Oh my god. Oh my god. Fuck. Nice. <laughs> Good job. Good job. Motherfucker. Hey. Motherfucker, asshole. Hey, asshole.
You will never sleep again.
Bir on elli bir numaralı bakım. Konum Kuzey. Sultan Orhan Mahallesi'nde.
Gemi kayboldu.
Ömer, ben Orhun.
Hey, kafe nasıl?
Ha, mükemmel, inanılmaz Ömer, inanılmaz. Pezevenkler yok. Ömer sen gerçek bir adamsın. Hem de en taşaklısından. Her neyse demek istediğim şey şu. Karılar için de bir gurur kaynağısın aynı zamanda. Kendini kanıtladın kardeşim. Şehrin en taşaklı adamı olma yolunda gidiyorsun.
Sağ ol Orhun. Hapisten çıktığımdan beri kimse bana böyle şeyler söylemedi. Sonra görüşürüz.
Buzz off!